Herkese merhaba arkadaşlar. Modsuz Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar size olayı anlatıyorum. Biz ilk bölümde şöyle bir yapmıştık değil mi? İkinci bölümde şu tarlayı yaptık. Ama bu yaptığım halimizi daha video çekmiştim. İkinci video Modsuz Survival iki, üç ve dört maalesef silindi arkadaşlar. Biz de artık başka bir çare bulamadık ve ne yapak ne yapak deyince zaten çok bir şey yapmadık. Bir inek getirdik, bir çiftlik yaptık, bir de şey yaptık. Ee, maden yaptık.
Ahır.
Maden girişi yaptık. Çok bir şey, çok bir şey yapmadığımız için biz de tekrardan ikinci bölümden devam etmeye karar verdik. Umarım siz de anlarsınız arkadaşlar bu olayı. Neyse artık. Kanalın ismini zaten biz boştan yere böyle koymadık. Kanalın isminin anlamını <laughs> böyle olaylar için koyduk. Pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz inşallah. Bayağı zaten böyle olay yaşadık ama dediğim gibi pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Herkes şimdi ikinci bölüme hoş geldi arkadaşlar. İkinci yaptıklarımızdan bahsedeyim diğer bölümlerde. İkinci bölümde lag girdi. İkinci bölümde şu tarlayı yaptık. Sonra üçüncü bölümde madene girdik. Şu madene. Zaten dediğim gibi çok fazla bir şey yapmadık. Bir maden yaptık. Burada maden girişi için yaptık burayı da. En sonunda işte dördüncü bölümde çiftlik yapmıştık. Ama dediğim gibi video silindi maalesef. Bu kadar yaptık arkadaşlar. İşte yani o kadar. <laughs> Moralimiz bozuldu bayağı. Ama yapacak bir şey yok.
Neyse. İsmail sen şu inekleri ahıra taşı, ben de burayı kırayım.
Devam edelim şimdi. Aynen devam edelim şimdi. İneklerimizi ahıra taşıyalım. Gelin bakayım. Bu da yavru ineğimiz. Çekil şu meşaleye vurayım. Ah.
Arka tarafına da yapayım mı? Çekil.
Güzel. Bayağı güzel oldu burada. Evet.
Yanına da koyunlar için yaparız aynısında.
Çiftliğimizi de yaptık arkadaşlar. Şu an bizim moralimiz bayağı kötü. Çünkü niye kötü? Bu yaptıklarımızı sizin görmeniz gerekiyordu. Survival'ın da amacı bu zaten. Ama dediğim gibi arkadaşlar inşallah siz de halimizi anlarsınız. Öyle yani.
Kötülendi.
Buraya var arada.
Hadi. Ömerhan da bu arada gelecek inşallah. Mikrofonu bozukmuş, onu ayarlıyor şimdi. Bura evimizin üst katı. Zaten ev yapımında vardı. Buraya crafting table'lar koyduk. Buraya fırınları koyduk. Buraya da chestlerimizi koyduk. Evet. Kanka ne yapalım? Bu bölüme telafi için güzel bir şey yapalım bence.
Tarlamızı yenilememiz lazım. Başka şey var. Başka da bir şey yok herhalde.
Bu da bu arada baskıncıların bayrağı. İlk baskınımızı yemiştik dördüncü bölümde. <laughs> Onu da gösteremedik size. Her şeyde bir, bir var bir hayır arkadaşlar. Belki belki öyle olması gerekiyordu, öyle oldu. O yüzden çok da şey yapmaya gerek yok. Biz pes etmeyeceğiz zaten. Bu arada burada
Bu arada yeni oyunlara başlayacağız.
evet arkadaşlar, eğer oynamamızı istediğiniz düşük sistem gereksinimli oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz onu. Onları.
Yani birden fazla seri yapacağız. Ha, çapa var mı sende?
Bir tane var, onu yapıyorum zaten.
Tamam, sen yapa dur, ben de ekeyim.
Evimizde kayıtlı. Bakayım akşam mı oluyor? Akşam oluyor. Yatalım kalkalım, sonra bir keşfe çıkalım etrafı.
Ben de envanter düzenleyeyim.
Evet, koyunlarımız da burada yavaş yavaş büyüyor. Geliyorlar, bakayım çiftleştirebileceğim mi? Evet, çiftleştiriyoruz. Ama diğerleri çiftleştiremiyoruz çünkü bu sonradan büyüdüğü için. Neyse artık bunları köy, köye gidersek köyden aldığımız şeylerle bir şekilde çiftleştiririz. Kanka kürek var mı? Kürek.
Direkt burada var da o da bitiyor.
Ondan bir tane şuraya sağ tık yapsan ya. Şuraya beni rahatsız etti.
İsmail attım.
Elimizden meşale bırakmamız gerekiyor galiba. Abi niye yapılmıyor bu? Çimen olması lazım kanka.
Ha, çimen olması için de şuraları kırmamız lazım biraz.
Tamam tamam.
Kanka tamam.
Yayılması lazım kanki.
Evet. Hadi kanka gidelim yatalım. Sonra aramaya koyalım. Bu küreğimizi de kırmayalım. Belki hatıra olarak kalır burada. Yat bakalım. Yatabilirsek inşallah.
Güneş nerede? Aha var. Bak şimdi sana yat dediğimde yat, tamam mı?
Niye?
Güneşe tam baktığında güneşin şu artı var ya ekranda, imleç.
Yattım hadi sus da yat. İmle işte. Evet. Hadi kanka aramaya koyalım. Şu an köy aramaya gidiyoruz. Burada da çimen olmuş.
Denizde de bir şey var. Fener var.
Denizde bir şey. Denizde fener mi var?
Zombi, deniz zombisi var.
Kanka çık çık zombi. Bu olmuş.
Şey, kılıç yapsaydım. Burada sandık oluyor muydu?
Bu olmuş. Bunlar bu olmuş ya.
Ay sandık var burada. İsmail gel de videoda göster.
O feneri alabilir miyim? Sandık mı var kanka?
Var.
Evet, bunlar da yeni güncellemelerle gelmiş arkadaşlar. Sandık varmış burada.
Hazi- hazine var.
Evet, gömülü hazine haritası çok güzel. Bunu bekliyorduk. Emirhan'a bu sabah bahsettim daha bu olaydan. Harita olayından. Bize ne nasip oldu? Kanka o zaman bura o söyledikleri okyanus. Yani her oyunda olan. Kesin burada gemi falan da vardır kanka. Aramaya çıkar tekne alak da.
Kanki dur. Ölmezsem geleceğim birazdan. Ki öldüm ben de.
Niye öldün? Boğuk.
T P atayım mı?
At. Magmanın işi ne lan burada? Harita şey neredeymiş?
Burada galiba.
Gel gel, burada da var. İsmail bir şeyler. Suyun altında da chest olması lazım diye biliyorum. Buldum gel.
Buldun mu?
Buldum gel.
Adamsın da arkandan dört tane zombi geliyor.
Buldum hepsini.
Kanka boğuluyorum.
Sen chest al da gidelim direkt.
Chest nerede acaba? Vurduklarına bak.
Orada hep.
Chest. Açılmıyor chest kanka, üstünde şey var. Onu kırman gerekiyor. Onları uzaklaştır, ben şunu kırmaya çalışayım.
Hadi. İki bolacağım.
Boğulacağım bu arada.
Birini öldürdüm. Açtın mı chest'i?
Kırılmıyor ya. Nefes alıp açacağım kanka. Evet, tekrar ha hazine haritası bulduk. Bunların hepsini al almanın yönü yok muydu? Evet, boğuluyoruz. Balık düşmüş galiba, evet. Neyse gidelim bakalım şöyle.
Tekne yapıyorum bir tane. Haritanın birini bana atsana.
Kanka yap da ikisi de aynı mı acaba? Şu. Pardon.
Evet, bir aşağı.
Eyvallah kanka. Ne varmış bakalım bakalım.
Attım.
Kanka ikisi de aynı mı? Baksana abi. Sen bakıyorum, bekle. Kanka ikisi de aynı. Al bir tane sana atıyorum.
Al.
Hadi gidelim. Nereye doğruymuş bu arada? Şuraya bir tane vurayım da çok sık.
Orada suyun altına bul. Bak şey var. Batık gemi falan bulursan. Çok güzel. Gemi mi? Gemi var.
Gemi mi? Gemi.
Batık gemi var.
Gemi, evet gemi.
Ben birazdan öleceğim.
Kanka bir yukarı çıkıp tekrar gelsek nasıl olur?
Anladım.
Çok derinmiş yalnız. Son anda. Abi kapı yapsaydık ya. Kapıda nefes alabiliyorum.
Lan oğlum şey atıyor lan, şey şey şu.
Chest buldum.
Adı ne onun, bir alet. Kanka bir zombi ya. Zombi türü gibi bir şey ama çok feci vuruyor. Mızrağı var. Spartaküs.
Chest buldum, yine harita buldum ben.
Kanka Zeus gibi bir şey bu. Ben gidiyorum. Nasıl vuruyor? Allahsız. Şeydeydi. Adadaydı. İnşallah düzgün, inşallah düzgün bir şey düzgün bir şey çıkar da der.
Evet geldik. Geldik İsmail, dur geçtim.
Geriye. Şurayı gösteriyor.
Ee, bura nere? Ee,
Tam altını gösteriyor kanka. Kanka şu çakılların yanında oluyor bu.
kazacağız mı?
Aynı. Ama nasıl kalacağız? Tam bulmamız lazım yerini. Tam üstünde durmam lazım. Tam üstündeyim şu an. Kırılmıyor daha, öf. Onu tam tam şöyle onu ortalamam lazım. Tam bura. Kayın altı. Giriyorum. Ömerhan geldi.
Sesim geliyor mu?
Geldi kanka. Video, videoda şu an. Buldum.
Uzaktan konuşunca gel.
Buldum buldum buldum.
Nerede?
Şurada kanka. Evet, Emirhan öldü. Kanka ne yapıyorsun ya? Üf. Evet. Ömer biz çok feci işlere karıştık kanka. Oo, bir ganimet var.
Oha!
Böyle hepsini topladım.
Sesim doğru dölek geliyor mu?
Doğru direkt geliyor evet.
Böyle.
Topladın kanka her şeyi.
Topladım kanki her şeyi. Şu ne kanki?
Güzel.
Denizin kalbi.
Denizin kalbimi dursun dursun dursun. O lazım kanka, dursun. Kanka öyle vurmam bir işe yaramıyor. Evet, haritaya atabilir miyiz artık bunu? Dursun hatta, hatıra dursun.
Creeper, creeper, creeper iki tane. Kanka atıyorum hepsini.
Denizin kalbi. Elmas. İki elmas. Zümrüt. Elmas. Elmas diye bir şey. Pişmiş somon. Pişmiş morina. Güzel. Evet arkadaşlar. İkinci bölümümüzün de sona geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.